Üretmede sıkıntı yaşamaya başladın. Fizik olarak takımında bir düşüş başladı. Sağlık problemleri başladı. Hoca da bunu bildiği için işte gene insecure durumlar. Gene bir her zamanki o 3 senedir tanıyoruz artık o şey halleri başladı. Birlik beraberlik çağrısı halleri başladı. Bunlar yani ne zaman bir rahat olacaksını merak ediyorum. Halbuki kendisi de biliyordur. Buradan da söylemiş olalım. Dursun Özbek devam ettiği sürece Okan Buruk hoca. Bu Dursun Özbek'in Okan Buruk'a söylediği cümle. Ben olduğum sürece sen misin? Senleyiz. İşte artık o zaman biraz rahat ol yani. Ben onu bir türlü göremiyorum. Onu göremediğim için de o imajı olmayacak diyorum. Yani milli takımda oyuncu gönderiyoruz. Bozup gönderiyorlar falan. Bir daha sen milli takım hocası olmak yolunu kapattın o zaman. Yani öyle değil mi? Bir daha sen şimdi Türk milli takımda adı geçse bunun önüne çıkartmayacaklar mı? Ama işte maç sonrasında işte bir takım öfkelerle veya o anda yönetememekle o öfkeyi veya onun da üzerinde bir takım baskılar var. Onun üzerinden bu tip açıklamalar yapıyor. Yoksa kaybettiği hiçbir şey olmadı gibi. Hala ben %70 favori diyorum. Ayrıca devre arasında da Galatasaray iki tane çok kaliteli transfer yapacağı kesin. Biri de Lookman. Onu söyleyelim şimdi yani Lookman konusunda ciddi yol alınmış durumunda. Lookman da istiyor. Yani Galatasaray Lookman işi %80-85'lere geldi. Galatasaray'ın bonservis ödeyecek parası var. Oyuncunun gelmek istemesi var. Osimhen faktörü var. Yani Ademola Lookman mesela yarın başlasa transfer dönemi %95 Galatasaray'da derdim. Yani şurada bir ay var. Belli de olmaz.